Sevgili arkadaşlar, bugün on yedi Kasım Salı, Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün iki programımız var arkadaşlar. Gündüz Ankara'da sekiz koşulu bir programımız. Akşamleyin Kocaeli'de aynı şekilde sekiz koşulu, iki tane sekizer koşulu program. Yani ikisi de birer altılı ganyanlı programımız var. E, tabii bu ama burada en azından bir dörtlü ganyan iki tane, üçlü ganyan iki tane, en azından bunu da belirteyim. E, bugün biraz e, sezon sonuna doğru geldiği için aslında sezon normalde Ankara'da sezonu çoktan kapandı ama işte bu e, uzamasının sebebi zaten virüs olayları yüzünden. E, ama her şeye rağmen yine iyi ama e, mevsim genelinde yağışlar başladı. Yani bu da pistleri biraz etkiliyor. Bugün zaten yarışlara baktığın zaman sürekli kum yarışları olması bence bir bakıma daha iyi oldu. Çünkü çim pist e, oyunu hazırlıyoruz. E, yarışlar ıslak oluyor, kuma alınıyor. Bu da farklı sonuçlara neden olabiliyor. En azından böyle olması benim daha hoşuma gidiyor. E, ama fazla para verir mi? Bugün sanki Ankara çok ekstra bir para vermeyebilir. Bana göre vermeyebilir. Ama tabii e, bu sadece bizim tahminimiz arkadaşlar. Bugün sekiz koşulu bir programın ben birinci koşusundan itibaren saat on üç otuzdan itibaren en azından bu dörtlü ganyan ayağından itibaren ben sizlere e, yorumlarımı, analizlerimi e, sizlere sunmaya çalışacağım. E, tabii sizler de dörtlü oynayan varsa en azından bazı yerlerde dörtlü ganyan bile inanın güzel paralar verebiliyor. E, isterseniz hemen yarış programına geçiş yapalım. E, fazla vakitte e, almadan. Birinci koşumuz saat on üç otuzdan itibaren handikap on beş. dört yukarı Arapların bin üç yüz metrelik kum yarışında burada baktığımız zaman on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışta inanın bu dörtlü ganyanın ilk ayağı biraz e, yakın rakipler, denk rakipler birbirine olunca biraz haliyle fazla at yazmakta gereği duyuluyor. E, ben de o yüzden biraz fazla at yazmanızı önereceğim bu ayak için. Çünkü birbirini geçebilecek safkanlar bir arada. E, bunların en başında ben yedi nolu Mihmanlı'yı, bu Arası temsilcisi Burhan Kılıç'tan ben size ilk safkan olarak önereceğim. En azından son yarışında güzel bir üçüncülük elde etmiş. Bir de böyle elli üç kilo gibi uygun bir sikleti de bulunca bence hiç e, böyle fırsatı değerlendirir. İlk şanslı safkan olarak kuponlara yazmamız bence en normali olur. Tabii rakipler iki nolu Sabır Bey, yine bir Atik Bey temsilcisi Vedat Abiş'le start alacak olan bu safkan son dokuzuncuda hiç ölçü almamak lazım. Bu safkan çünkü bu grubun e, içinde bence rahat rahat kendine güzel bir yer edinmesini bekliyorum. E, bu Atik Bey'in güzel temsilcisini. Ben o yüzden iyi hazırlıklarla bu iki nolu Sabır Bey'i de ikinci safkan olarak yazalım. Daha sonra dört nolu Süleyman, bu Turbo Tay'ı Ayhan Kurşun'la start alacak olalım. E, kum çimin ayrıtmayan bir safkan. Bugün de iyi hazırlıklarla bence kuponlarda muhakkak yerini almalı. Daha sonra üç nolu Tsarigrad.
E, sürekli e, fot, e, tabela içerisine girebilen bir isim ama bu aralar ne yaptığı da belli değil. Ama hazırlık olarak iyi durumda. En azından daha iyi gruplarda bile e, söz sahibi olan bir isim. E, Mehmet Akyavuz'a start alacak olup iyi hazırlıklara sahip. En azından bugün ben daha güzel bir yarış bekliyorum bu safkanda. Ve son olarak da bir nolu Fahrenheit. Bir uçan beyin temsilcisi. Biraz ağır kilosu olsa da Mert Gökalp Arslan'la start alıyor. E, gördüğünüz gibi son altı yarışı sürekli tabela içerisinde üç tane ikinciliği, iki tane üçüncülüğü, bir dördüncülüğü olan bir safkan. Yani istikrarlı bir safkan. Arada bir tane birincilik e, ister artık. E, biraz rakipler arasında e, ağır kilo olsa da iyi bir isim olduğunu da unutmamakta fayda var arkadaşlar. yedi, iki, dört, üç, bir benim en azından e, bu beş safkan rakipler arasında bir adım da olsa ön planda. Tabii genişletirsek o zaman bayağı at yazmak gerekiyor. Ama en azından ben yedi, iki, dört, üç, bire sığınacağım bu koşu için. Günün ikinci koşusunda beş safkan arasında koşulacak olan bu handikap on beş, iki yaşlı İngiliz'in bin dört yüz metre kum yarışında yedili plase ve üçlü ganyanında açılış ayağı olan bu koşuda geçen yarışında biraz daha sert gruba çarpılınca tabela dışında kalan bugün kendine uygun rakiplerle koşacak olan bir nolu C R, bu Yonaguska temsilcisi Özcan Yıldırım'la bence bu yarışı kazanır arkadaşlar. Zaten bu altıncılıktan sonra yaptığı galop da bayağı tatminkar, güzel bir galop yapınca ben daha haliyle bu safkanın burada kolay kolay geçeceğini pek tahmin etmiyorum. O yüzden bir nolu C R benim bu yedili plase ve üçlü ganyan ayağında benim banko ismimdir Özcan Yıldırım ile. Günün üçüncü koşusu handikap on beş, dişilere ait üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre kum yarışında e, aynı zamanda burası altılı ganyanında açılış ayağı olan bu koşu burada üç ve dokuz on safkanlar ekürü. Arkadaşlar burada baktığımız zaman en azından e, şöyle size anlatayım. Bir nolu Gürler Kızı bence gruptan ayrılmış bir safkan. Yani nasıl ayrıldı dersiniz? Yani bu grubun atı olduğunu pek ben sanmıyorum. Çünkü zaten koştuğu yarışlara bakınca grup koşan, sürekli grup yerlerde koşan bir isim. En son yarışı bile ve kısa vadede yarışta bir üçüncülük elde etmiş. Her ne kadar çim pistte de kopmuş, bu dereceleri yapmış olsa da en azından yarış hayatına kumlarla başladı. Güzel iki tane ikinciliği olan bir kum pisti yapan bir isim. Bir uçan bey temsilcisi. Ben yine çok iyi hazırlıklara sahip olduğunu görüyorum. Yani ben normal şartlar altında eğer bu ayağa banko olarak geçmek istiyorsam bir nolu Gürler Kızı bence çok çok ideal bir banko adayıdır arkadaşlar. Bana göre normal şartlar altında da bu grubu rahat rahat geçmesi gerekiyor. Yani bu şu pozisyona göre bence kazanır. Eğer bu safkanı tek atamıyorsanız o zaman iki nolu Kaçar Kızı, bir Şimşeğin temsilcisi olan bu safkan Akın Sözen'le bence ilk ciddi rakibi, daha sonra üç nolu Arzu Gelin. Bu safkan hem ekür avantajına sahip hem iki ekürü de Kaysberg tayı. Birinde Ali İbrahim Akkaya, birinde Harun Kılıçarslan. Yani ikisi de hazır kıta. E, yukarıdakilerin hata yapması halinde bence devreye girecek isim. E son olarak da Müslüm Çelik'le start alacak olan bir Saruhan'ın temsilcisi olan dört nolu Gökçe Kızı da kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, De çok fazla at yazmaya kalkarsak yani burada kapatmaya kadar gider ama ben burada bir nolu Gürler Kızı'nın da kazanmasını bekliyorum. Açık açık söyleyeyim. Eğer banko ile geçmek isterseniz bence bir nolu Gürler Kızı'na bir e, tek olarak bir risk alıp tek atmakta bence fayda var diye düşünüyorum. Tabii e, karar yine de sizin. Ama bazı arkadaşlar alternatif kupon yapanlar oluyor. Yani bir kupona bir tek atıp bir kupona e, birden fazla at yazabiliyorlar. İşte o şekilde de şans deneyebilirler. E tabii o şekilde de olunca da e, maalesef biraz e, dağılabiliyor insanlar. En güzel aslında tek bir kupon yapmak ama tabii ki gönlünüzde nasıl geçiyorsa o şekilde yapmanız. Günün ikinci ayağı bir Canberk koşusu. Kısa vade altı, dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum yarışında on safkan arasında koşacak olan bu yarış, inanın burası bayağı bir zor. Ben burada en çok e, at yazma e, hakkımı buraya kullanacağım. Ama e, daha da yazılır mı? Bana göre daha da yazılır. Yani ben bayağı kapatmaya kadar giderim. Çünkü hangisini dışarıda bırakacağım inanın yok. Yani benim size ilk tavsiyem kapatmanız. Kusura bakmayın, tam hapşıracağım. Evet, böyle soğuk rüzgarları esince de normal oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani burada benim öncelik tavsiyem e, kapatmaktan yana. Ama tabii burayı e, öncelik vereceğim taylarda e, şöyle öncelik dört nolu Silver Tay. Bu Bilgin Tekkale orijinli bu safkan bana göre en azından performans olarak da gördüğünüz gibi son altı yarışı sürekli ilk üçün içerisinde olan bir safkan. İki tane birincili olan bir isim. Bana göre Ali Kaçmaz'da en şanslı isim olarak ilk at olarak kuponlara yazılır. Daha sonra dokuz nolu Taşeron. Bir Toşurtay'ı Mustafa Kemal Kumbasar'la start alacak olan bu safkanda son yarışını kazan formda bir isim. Bugün zaten e, üstündeki pilotu da sürekli bu dokuz nolu Taşeron'a binen e, jokey olduğu için yani aslında apranti de ben onu jokey gözüyle görüyorum. Mustafa Kemal Kumbasar eski çünkü aprantilerden yazacağız. Daha sonra iki nolu Özbil'den Özcan Yıldırım'la en azından bu kısa vadeli yarışlarda Özcan Yıldırım'ı biliyorsunuz burada en azından e, nasıl saldıracağını. E, o yüzden iki nolu Özbil'den kuponlara yazacağız. Daha sonra sekiz nolu Özbatı Akın Sözen'le start alacak olan bu Tamerinoğlu Tayı da oldukça yine formda, istikrarlı. Daha sonra üç nolu Öz Erdinç Mehmet Akyavuz'la start alacak olan bu safkanda son üç yarışın ikisini kazanmış. Son yarışında ikincilik elde etmiş. Formda bir isim. Ve son hafta altı nolu taşıyıcıyı da Müslüm Çelik'ten yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. Bence rakiplerine oranla bir adım da olsa ön planda ama dediğim gibi bunların dışına çıkarsa kapatmakta fayda var. Yani eğer çünkü benim bugünkü oyunum çok yüksek değil. Onu belirteyim en azından. Sizler de ona göre değerlendirmenizi yaparsınız. dört, dokuz, iki, sekiz, üç, altı öncelikli olarak yazmanızı önerdiğim isim. Daha sonra yazabilirsiniz. H olarak da geçebilirsiniz arkadaşlar.
Gerçi benim kapattığım ayaklar genelde favori giriyor ama bakalım bakarsınız bu sefer ters bir sonuç çıkabilir yani. Günün üçüncü ayına geldiğimizde bir şartlı dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yerde en azından rakiplerin alanda bir adım daha e, önde olup yani şanslı gördüğüm bir isim olan bir nolu Pampilya. Bu Mert Gökalp Arslan'la start alacak olan bu Veysel Kahraman'a ait bu safkan en azından son yarışı kazanmış bir isim. Grup yarışları koşan, sürekli iyi gruplarda koşabilen bir isim. Zaten son yarışında kazanınca yani en azından bu grubun e, şu andaki en hazır e, atı olarak gözüküyor. Zaten dişilere ait bir şartlı dört dişi bu yarışı bin dört yüz metre kum yarışı oluşu da e, bir nolu Pampilya'nın biraz daha şansını bence arttırıyor. Ama tabii burada bir kalite bir isim daha var. E, biraz ara vermiş. üç ay gibi bir ara verse de bu sezonda biraz e, iyi bir giriş yapamadı. yedi nolu The Last Change Lady. Line temsilcisi de Müslüm Çelik'le e, bu kurtel arasından bu safkan bence en ciddi rakibi görünümde. Zaten yedi nolu e, safkan eğer bir yarış koşmuş olsaydı zaten direkt günün en sağlam bankosu olarak da e, karşımıza çıkabilirdi. Ama işte burada en azından e, hazır kıta gözüken bir nolu Pampilya ama yedi nolu safkanın da son galoplarında baya baya iyi derecelere çıkarmaya başladı. Yani bugün e, yani iyi bir Last Chance Lady'yi sahada görebiliriz. O yüzden bayağı ya bileti kaçacağız arkadaşlar, risk alacağız. Ya da yanına yedi nolu safkanı yazıp bir yedi olarak geçeceğiz arkadaşlar. Ben bu iki safkanın dışına e, pek çıkacağını sanmıyorum ama çıkar mı? Tabii kısraklarda ters sonuçlar her zaman olabiliyor. Ama büyük ihtimalle de bu bir yedi dışına biraz zor çıkar gibi gözüküyor e, programda. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldiğimizde şartlı beş, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum yarışında yedi safkan arasında bir yarışta da yine zor bir ayak. Yani birbirine yakın safkan da var. Ben burada önceliği beş nolu savaş atına vereceğim. Bu son sıfırını ben hiç ölçü almıyorum. Bu safkanın arkasından zaten güzel bir galop da yapınca en azından bugünün e, şanslı ismi olarak bende çıktı. Çünkü önde gidecek bir safkan. E, burada kovalayacak isimler pek e, yok gibi. Hani yine zaten karakterini bildikleri için yani rahat bırakmazlar ama en azından savaş atı bugün bir virajı iki boyla bir dönerse bu Furkan Yüksel'le günün tatlı bir sürprizinin gerçekleştirebilir. İyi bir isim olduğunu da unutmamakta fayda var. beş nolu savaş atı yazacağız. Daha sonra üç nolu Bay Döker. Bu safkan da zaman zaman önlere yakın giden bir isim. Mehmet Akyavuz da en azından e, şu Toto'suna baktığım zaman e, performansına e, yine iyi durumda olan bir isim. Bence ikinci safkan olarak üç nolu Bay Döker'i kuponlara yazacağız. Daha sonra yedi nolu Taluzak. Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkanda yine iyi durumda, iyi formunda olan bir isim. Ve son hafta dört nolu Pro. Pro'yu da yazıp en azından bu ayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. beş üç yedi dört E, benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar ama eğer bu safkanların dışına çıkarsa o zaman bu ayağı kapatmamız gerekir arkadaşlar. Çünkü dışarıda ne bıraktık? Bir iki nolu Solo Point'i bıraktık. Başka ne var? altı nolu Taş Kesen var. bir nolu My Pride var. Yani bunların da e, az da olsa şansları bana göre var. Yani burada şanssız at bana göre yok. Ama beş üç yedi dört gruptan bir adım da olsa ön planda en azından normal kuponlar için bence yeterli. Ama genişletirsek de kapatmamız gereken bir yarış olur. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağı handikap yirmi iki üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışına baktığımızda burada altı safkan arasında koşacak olan bu yarış e, nihayetinde bir uygun bir kilo bulan üç nolu White Spear elli altı kilo bence onun için çok çok ideal bir siklet. Saadettin Boyraz'a koşacak olan bu safkan son yarışını kazanan formda bir isim. Yine iyi hazırlıklarla, iyi çalışmalarla bu yarışa katılıyor. Bana göre bu yarışı da kazanır diyorum. Ben sizlere üç nolu White Spear bugün Saadettin Boyraz ile günün bankosu olarak sizlere öneriyorum. Ben bugün bu üç nolu White Spear'a e, güveneceğim. Benim bugünkü limanım üç nolu White Spear olacak arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. Bir Barnato adına koşulacak olan bu şartlı bir dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında on safkan var. on tane dişi safkanın ilk kez start alacağı bir yarış. E tabi Barnato e, gerçekten eski bir aygır. Yani zamanımıza gelen gerçekten güzel taylar veren, hatta gazi koşusu kazandıran e, bir aygır. E, baya baya tayları var. Yani eşkalli, fizikli taylar verirdi genelde. Hatta bunlardan bir tanesi gazi kazanan bir Grand Equinox'ta, eğer yanılmıyorsam Grand Equinox'un babası da bir Barnato'ydu. Yani demek ki bir gazi veren de e, tay verdi bu safkan. Ama gerçekten e, dönemin iyi aygırlarından birisi olduğunu unutmamakta fayda var. Yani en azından uzun bacaklı bacak <laughs> ayaklar verdi. Yani ben aklımda o şekilde geliyor. Bütün Barnato'lar hemen hemen fizikliydi ya. Ben e, en azından kemik yapısı geniş olan safkanlar verdi. Yani iyi bir safkan. Onun adına düzenlenecek olan bu güzel koşuda da e, yine güzel kısrakların e, yarışacağı bu koşu. Burada baktığımız zaman en hazır kıta olan bir safkan bana göre dört nolu Distinguished Time. Bu Kaneko Avşar kızı bayağı maşallah yani diyelim güzel bir orijine sahip. Onur Öztürk'le start alacak olan safkan. Yani uzun zamandan beri yeterli pişkinliğe sahip, yani bayağı bayağı galoplara sahip bir isim. Ben bugün normal şartlar altında bu dört nolu safkanın yani bu işlerine göre kazanmasını bekliyorum. Eğer bugün bir risk alıp sona kendini e, liman olarak seçmek isteyenler için bence bu dört nolu safkan çok çok ideal bir banko adayıdır. Yani bu safkanın çünkü hazırlıkları rakiplere oranla bayağı önde. Yani o hazırlıklarını hakkını sahada verirse bence çok güzel kenter bir yarış kazanır. Yani o denli söylüyorum. Ama e, bazen çok fazla çalışmanın cezası oluyor. Eğer o durum olursa ilk ciddi rakip bana göre dokuz nolu Truvalı, Truvalı Helen olur. Bu Truvalı Helen zaten biliyorsunuz <laughs> Truva'yı başını belaya sokan Helen. E, neyse o kadar ayrıntıya girmeyeyim. Özcan Yıldırım'la en azından hazırlık olarak dörtten sonra gelen ilk isim olur. dokuz nolu Truvalı Helen Özcan Yıldırım'la bence tek ciddi, en ciddi rakip olarak gözüküyor. Eğer iki atla geçerseniz dört dokuz en ideali, ama dediğim gibi tek atmaya kalkarsanız bence dört nolu safkan normal şartlar altında kazanması gerekir. Ama böyle maiden yarışlar, şartlı bir yarışlarda Özcan Yıldırım da bir farklı koşturuyor. İkramiyeler de çünkü çok yüksek. seksen dört bin lira az para da değil. Çünkü yüzde yirmilik bir ikramiye artışı oldu bu birkaç bir ay önce. E, bence tek ciddi rakibi o gözüküyor. Ama daha da genişletirsek o zaman üç nolu Kurat, bir Victoria Galop'un diğer temsilcisi ve altı nolu da e, Karabelek, bir Storm Wolf temsilcisi Müslüm Çelik'ten bence e, rakip arayanlara, sürpriz arayanlar için ideal isimler. Ama dediğim gibi dört bayağı bende önde. E, ona en yakın rakip dokuz gözüküyor. Yani iki at geçmek isteyen dört dokuz. Çok sürpriz arayanlara da üç ve altıyı da ilave edebilirler. Yani artık tamamen tercih size kalmış arkadaşlar. Ama ben bugünkü o işlere göre dördün kazanmasını bekliyorum. Gerçi dokuz da kötü değil. Onu da belirteyim. Zaten My, e, bayağı bir, iyi bir orijin vardı. Unuttum şimdi, aklıma gelmiyor. Yani onun güzel bir e, orijini. Zaten o orijinlerde şu Alize'nin tayıları da bayağı iş yapmış yani. O yüzden en azından dört dokuz olarak da geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü programımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.